Sayın Bakanım, Sayın Birlik Vakfı Malatya Şube Başkanım, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün bildiğiniz gibi vakfımızın daha önce her hafta yaptığımız irfan sohbetlerini vakfımız binasında yapmaktaydık. Ancak bütün dünyayı saran bu pandemi nedeniyle 2-3 aydır bu programımızı askıya almış bulunmaktaydık, yapamıyorduk. 1 Haziran'dan itibaren normalleşme süreci başlayınca biz de vakıf olarak bu programlarımızı kaldığımız yerde devam etmek arzusuyla hareket etmeye başladık. Bugün de bir irfan sohbeti kapsamında toplamış bulunuyoruz. Ayrıca irfan sohbetinden sonra da Ramazan süresince vakfımızın üyeleri tarafından yapılan 28 hatimin okuyan arkadaşlara teşekkür belgesi ve hatim duası yapılacaktır. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz vakfımızı buraya teşrif etmekle. Şimdi bizlere hitap etmek üzere Şube Başkanımız Sadi Ergül Bey'i davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve le tuassir, Rabbi tamim bil hayır. Değerli Bakanım, Değerli Bakanım, kıymetli AK Parti İl Başkan Yardımcısı, Battalgazi İlçe Başkanımız, Kuluncak Eski Belediye Başkanımız, İtfaiye Daire Başkanımız ve meclis üyeleri, kıymetli hazırın, kıymetli misafirler. Bugün burada çok önemli bir konuğu misafir ediyoruz. Fakat ondan da önemlisi bu pandemi süreci içerisinde başlayan ve akabinde devam eden ve devam edecek olan hatimlerimizin de aynı şekilde bugün duası yapılacak. Bu duaya emeği geçenlere öncelikle teşekkür ediyorum. Şu anda 28 hatim gerçekleştirmiş durumdayız. Sayın Bakanım, malum üzere Birlik Vakfı insanların en hayırlısı, insanlara en faydalısı düsturuyla hareket eden ve bunu kendisine içselleştiren bir vakıf kültürünü devam ettiren ve geçmişi, 100 yıllık geçmişi olan 1916 Milli Türk Talebe Birliği'nde devam eden bir fikrin mensuplarıyız. Birlik Vakfı gönüllerde samimiyeti, işlerde dürüstlüğü, kazançta helalliği, ahlakta alçak gönüllü ve merhameti geliştiren ve insanlara gerçekten yardım etmeye gaye edinen bir vakıf duygusuyla hareket ediyoruz. Birlik Vakfı mensupları olarak İslam coğrafyasının dertleriyle dertlenen, sevinciyle mesrur olan bir birlikteliği icra ediyoruz.
Kıymetli misafirler, şu anda dahi vatan ve millet adına hareket eden şehitlerimizi burada rahmetle anıyoruz. Gazilerimize de Allah'tan şifalar dilerken aziz hatıralarında da saygıyla eğiliyorum. Muhterem misafirler, şu anda gölgesinde bulunduğumuz Birlik Vakfı İsmail Kahraman Yurdu'nun önündeyiz. Tabii ki değerli sunucumuzun da sunduğu gibi biz bu faaliyetlerimizi vakıf binasında icra ediyorduk. Ancak pandemi süreciyle birlikte bu akademik toplantımızı ara vermek durumunda kaldık. Ancak bu faaliyetlerimizi biz her hafta hatimlerle ve dualarla Zoom üzerinde ve arkadaşlarımızın katkılarıyla Google Meet üzerinde devam ettiriyorduk. Bugün ilk defa meydanlara çıktık. Malum vakıf binasında gerçekleştirecektik. Ancak gerek sıcak havanın sıcaklığı, gerek de bu Covid-19'un Malatya'da şu andaki gelişmeden dolayı bu açık havaya aldık ama buraya alması gerçekten muhteşem oldu. Öncelikle İsmail Kahraman ağabeyimiz, Kahraman Meclisimizin Kahraman Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yaparak tarihe de iz düşmüştür ama esasında <clears throat> gençliğin ve İslam'ın Türkiye'deki en büyük önderlerindendir. Bunun en büyük özelliği bence budur. Biz onun şu anda bu manevi huzurunda bu faaliyetlerimizi yaparken kendisinin de burada sağlık ve afiyetler diliyoruz. Kıymetli misafirler, bu görmüş olduğunuz yurt şu anda 149 öğrenciye ev sahipliği yapmaktadır. Tabii bu yurdu alırken başta Sayın Bakanımızın bu süreçte çok emekleri oldu. Sadece alımında değil, akabinde de çok harap vaziyetteydi. Ondan da ayrıca katkıları olmuştur. Kendisine de ayrıca şükranlarımı arz ediyorum.
Bakanımızı bir alkışlayalım. Allah razı olsun.
Tabii burada bu yurdun da emeği geçenler Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Battalgazi Belediye Başkanımızı, Yeşilyurt Belediye Başkanımızın da katkılarını da saymamak haksızlık olur diye düşünüyorum. Kendilerine de şükranlarımı arz ediyorum. Sadece bunlar değil, aynı zamanda vakıf insanları, gönül insanları da buraya gerek bedenen, gerek madden ciddi manada katkı verdiler. Ve bu yurt bir önemli şeye ev sahipliği yaptı. Şu anda da bu faaliyetlerimizi Malatya'da 3 yurtla tamamlıyoruz. Hekimhan'da da 2 tane yurdumuz var. Buradaki yurdumuz erkek öğrenci yurdu. Hekimhan'da da bir kız ve bir erkek öğrenciyle Malatya'da şu anda 400 aşkın öğrenciye Tabiri caizse ev sahibi yapmaya çalışıyoruz. Vakıf faaliyetlerimiz bunlarla yeterli değil. Vakfımız aynı zamanda öğrencilere burslar vermekle, yüzlerce, binlerce öğrenciye burs vermekle faaliyetlerine devam ediyor. Ama şunu söyleyeyim değerli misafirler, bence belki yapabildiğimiz en güzel işi şimdi yapıyoruz. Nedir? Bir defa her cüzü bir kişinin okuyacak şekilde cüz dağıtımı yapıyoruz. Ve şimdi sadece düz okumakla kalmıyor, bir de onun mealiyle birlikte anlamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Allah'tan dileğim Kur'an-ı Kerim'i gerçekten okuyan, okuduğunu anlayan, anladığını da hayatına kaydeden ve yaşam tarzlarına getiren insanlardan olsun diyorum. Bu duygularla ben hepinizi selamlarken Sayın Bakanımızı bir başka yönünü de hatırlatmak istiyorum. Sayın Bakanımız 60. ve 64. dönemde bakanlık yaptılar ama Ticaret ve Sanayi Bakanlığı da mühür vurdu. Gerçekten birçok şeyde. Sayın Müftümüz hoş geldiniz. İl Müftümüz Veysel Hocamız da burada, aramızdalar. Bu yapmış olduğu çalışmalarda gerçekten ticaret hayatına önemli katkılar sundu. Sayın Müftüm şöyle buyurun. Hayır, ön tarafa buyurun. Buyurun. Ön tarafa buyurun. Hayır. Ve hayatımızı kolaylaştıran bu önemli hizmetlere gerçekten imza attı. Tabi tabiatındadır. Bakanların görevi belki diyeceksiniz bu ama bence en önemli özelliği tevazusudur. Furkan suresinde 63. ayette diyor ki onlar tevazuyla yürürler. Sayın Bakanımıza bunu görüyoruz. Beni etkileyen, insanın yüzüne insanı övmek çok doğru bir şey değil. Ama bir yerde de hakkı da takdir etmek bence görevin arasında olur diye düşünüyorum. Ben Sayın Bakanımızı herhalde bir 40 yıla yakındır tanıyorum. 40 yıl önce Bülent Tüfenkçi Bey neyse bugün Sayın Bakanımız Bülent Tüfenkçi odur. Hiçbir değişiklik olmamıştır ve gönüllerde taht kurmuştur. Allah sizlere uzun ve sağlıklı bir hayat diliyorum. Sağlıklı başarılar diliyorum. Çalışmalarınızı takip ediyorum Sayın Bakanım. Gerek vakfımıza, gerek şehrimize, gerek ülkemize yapmış olduğunuz katkılar gerçekten bizleri ziyadesiyle mesrur ediyor, memnun ediyor. Allah ebeden razı olsun. Ben şimdi bu misafirlerimiz gelecek ama zamanın da iyi kullanması açısından sözü Sayın Bakanımıza bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Cümleten selamünaleyküm. Tabii başkanım böyle şey konuşunca bizim de bütün konuşma enerjimiz gitti. Ne konuşacağımızı utandık daha doğrusu. Elbette ki İsmail Kahraman abimizin özellikle Türkiye'ye, Türk insanına, ümmete yaptıklarını anlatmak sayfalara sığmaz. Başkanım ve ekibi de onun yolunda giderek Malatya'mıza gerçekten çok güzel hizmetler yapıyorlar. Gençliğin bilinçlenmesi noktasında, gençliğin ihtiyaçlarının maddi ve manevi olarak karşılanması noktasında gayretlerinden dolayı ben başkanımın şahsında bütün ekibe teşekkür ediyorum. Allah ebeden razı olsun. Değerli başkanlarım, değerli arkadaşlar, il başkan yardımcımız burada, ilçe başkanımız, sayın müftümüz, başkanımız, çok değerli katılımcılar. Elbette ki bugün burada yapılacak tören bu uğurda Kur'an-ı Kerim'in okunması, anlatılması ve yaşanması noktasında mütevazi bir katkı ama önemli bir katkı olarak görüyoruz. Kur'an hayatımızda bir rehber, Kur'an bizim kitabımız, inananların kitabı ve bu noktada da onu okumak, onu anlamak, onu anlatmak, onu yaşamak her müminin vazifesi ama bunu öne çıkartarak hayatını idame ettirenlere de gerçekten gıptayla bakıyoruz, imrenerek bakıyoruz, rehber olarak da bakıyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye önemli süreçlerden geçiyor. İçte ve dışta mücadelemiz devam ediyor. İşte Libya'da oynanan oyunları ibretle izliyoruz. Suriye'de oynanan oyunları izliyoruz. Irak'ta oynanan oyunları izliyoruz. Irak'ta da teröre karşı mücadelemizi devam ettiriyoruz. Suriye'de de teröre karşı mücadelemizi... Osman Başkanım hoş gelmişsin. Battalgazi Belediye Başkanımız da geldi. Suriye'de de yine terör örgütlerine karşı mücadele ediyoruz. Libya'da biz seçilmiş hükümete ve Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen hükümetten yana tavrımızı koyarak Libya halkının yanında olduğumuzu gösterdik. Ama medeni dünya denilen birçok ülkenin nasıl perde arkasında fitne peşinde olduklarını da Libya'da gördük. Türkiye onları açığa çıkardı. Orada terör ağası Hafter'i destekleyenlerin kimler olduğunu bugün bizler çok açık ve net olarak görüyoruz. Esasında dünya da görüyor. Bu oyun sadece Libya'da oynanmıyor, her yerde oynanıyor. Türkiye zayıflasa Türkiye'de de oynayacaklarından emin olabilirsiniz. Dünyada bunun mücadelesini verirken Avrupa Birliği'nin nasıl Türkiye'ye turistler noktasında kapıyı kapatmaya çalıştığını, nasıl çifte standart uyguladığını da ibretle görüyoruz. Maksat ne? Maksat Türkiye ekonomik anlamda da dibe vursun diye. Ama Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde almış olduğumuz tedbirlerle, teşviklerle biz bu salgında da en az zarar gören ülke olarak yolumuza Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Mecliste barolar yasası var. Onunla ilgili komisyonda çalışmalar devam ediyor. Birileri bunu farklı yönlere çekse de esasında barolarla birlikte Türkiye'nin daha fazla demokratikleşmesine, daha fazla barolarda temsiliyet noktasında çalışmalara fayda sağlayacağına inanıyoruz. Sosyal medyanın kapatılması noktasında kapatılacak diye birileri tezvirat yapsa da esasında o çöplüğün düzenlenmesi noktasında çalışmalar devam ediyor. Bu noktada bilgi kirliliğini oluşturmak adına işte Twitter'ı yasaklayacaklar, Facebook'u yasaklayacaklar, şunu yasaklayacaklar, bunu yasaklayacaklar. Tamamen külliyen yalan. Avrupa'da bu mecralar nasıl kullanılıyorsa, bunun üreticileri nasıl Avrupa'da muhataplık veriyorsa Türkiye'de de aynısını yapmasını istiyoruz. Türkiye'de bir muhatabının olmasını istiyoruz. Hakaretin, iftiranın olmadığı bir sosyal medya mecra olmasını istiyoruz. Nasıl normal hayatta işlediğimiz suçlar suçsa, sanal alemde de işlenen suçların suç olmasını istiyoruz. Gerçek, gerçek isimlerle o mecralarda da bulunulmasını istiyoruz. Yapmak istediğimiz düzenlemelerin ana hatları bu. Ama dediğim gibi yine bilgi kirliliği veya bir bardakta bir bardak suyla fırtına koparmak isteyenler maalesef yine ortalığı bulandırmaya çalışıyorlar.
Tabii değerli arkadaşlar, Malatya'mız için kayısı çok önemli. Şu anda da kayısı hasadındayız, sezonundayız ve inanıyorum ki inşallah bereketli bir sezonu geçireceğiz. Lisanslı depolarımız birisi bitti, diğeri de bitmek üzere, bir sene sonra inşallah onu da devreye alacağız. Yine Cumhurbaşkanımıza burada bir teşekkür etmek istiyorum. Don olduğunda Malatya'ya bütün zararını karşılayacak şekilde 90 milyon lirayı gönderdi. Daha sonra zarar oldu, 30 milyon lirayı gönderdi. Bu senede Manolya hastalığından dolayı